Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu akşam Münire İşbilen Hanım'a kargo hazırlayacağız sizinle birlikte. Özellikle istediklerini önce koyayım. Ondan sonra sen bilirsin kargosu. Sen bilirsin kargosu olduğunda biliyorsunuz benim koyduklarımı koyuyorum. Şunlardan arkadaşlar, bunlar az değil. Bana geldiğinde bile şöyle birkaç tane daldı. Oradan gül gül oldu, büyüdü. Ama özellikle pıtırcık istemiş. Yine de şöyle fazla koyayım. Özellikle pıtırcık istemiş. Başka isteyen de oluyor. Bu sefer yok demek istemiyorum. Kalmıyor. Bir de özellikle de arkadaşlar şu kalpli sarmaşıktan istemiş. Bunun patatesini size göstereceğim. Bakın şöyle söktüm. Patatesine bakar mısınız? Bu patatesiyle birlikte büyüyormuş. Bunu ben duymuştum fakat söktüklerimden hiçbirisinden fark etmemiştim. Patatesleri küçüktü. Bunun patatesi çok büyük çıktı. Ondan sonra onu da öyle koyayım. Bir de arkadaşlar pıtırcık verigata buz istedi. Biliyorsunuz bende çok fazla verigata buz var. Şunları temizleyeyim mi? Çok fazla verigata buzla çok fazla yakut var. İsteyene gönderirim dedim. İsteyenler oldu. Göndereceklerime göndereceğim arkadaşlar. Kalanlar da artık kalsın. Bu şekilde de sen bilirsin kargolarına ekleme yapacağım. Bakar mısınız? Çok güzel. Bir parça daha koyayım. Koymuşken fazla olsun. Kopartamayabiliyorum. Bakar mısınız? İkisi de aynı dalda ama böyle. Verigata buz istemiş. Geri kalanını şuradan başlayacağım arkadaşlar. Sadece dedi bana dedi şey koymayın dedi. Yakut koymayın dedi. Yakut bende dedi. Tam dedi iki saksı var dedi. Kamp ateşi arkadaşlar kızarınca böyle olacak. Kamp ateşi koyayım. Şu saksıların içine doğru olanlardan alayım ki köklü olsun arkadaşlar. Köklü olmasına dikkat etmeye çalışıyorum. Her zaman köklü olmayabiliyor. Şu.
Her zaman köklü olmayabiliyor. Yani ne bileyim. Şu da çok güzel arkadaşlar. Bakın bu var ya, şu. Bu. Bu çok sulanmış olduğu için siz bakmayın öyle. Dur. Bakın küçük güller. Şöyle. Şu. Sen bilirsin kargosu arkadaşlar. Kargosunda yaklaşık 30'a yakın bitki oluyor. Afra. Afra şu sapı kırmızılaştığında o kadar güzel oluyor ki. Bakın sadece şu dal kaldı. Bir de şu dal kaldı. Ha, şurada da varmış. Ondan sonra kırmızı olduğunda çok güzel oluyor. Arkadaşlar yukarıdan yine bir şeyler silkelemişler. Hep saç. Her yer saç. Köklü olarak göndermeye çalışıyorum. Bakın şuralarda olanlar var. Buralardakileri almayacağım arkadaşlar. Daha büyük olanları var. Daha büyük olanlarından almaya çalışacağım. Sen bilirsin kargosunda şöyle 30 tane tür oluyor. Bunu paketlemesinde biraz sıkıntı oluyor. Çünkü şunun köklerin hepsini tek tek sar. Tek tek bir daha elyafa koyuyorum. Tek tek elyafa koyduktan sonra arkadaşlar tek tek tekrar kartonlara sarıyorum. Yani birkaç tanesini dedim ki artık kartona sarmayayım. Acaba sadece elyafa mı sarsam fazlaca şu son zamanlardakilere böyle elyaf fazla giderse gitsin artık dedim. Elyafa sarayım dedim. Ama gördüm ki maalesef sadece elyafta giderse o kadar şey olmuyor. İyi olmadığını gördüm. Şöyle para ağacı arkadaşlar, gittiği yere para getirsin.
Arkadaşlar leş kaktüsü pek eklemiyorum. Ama olsun. Bu kargoya da leş kaktüsü ekleyeceğim. Bu satıldı arkadaşlar. Orada Zeynep Hanım'ı bekliyor kargosunu göndereceğimiz günü bekliyor. Şunu mu söksem yoksa başka var mı diye bakıyorum, biliyor musunuz? Şu. Ama bunu da sökebiliriz. Perle. Arkadaşlar hep yukarıdan yine saç maç silkelemişler. Siyah siyah saçlar. Bakın. Sanki saç kesip atıyorsunuz ya. Ya böyle bir şey de yapmıyorlardı. Acaba diyorum eve şey aldılar da hani böyle yardımcı kadın aldılar da kadın bilmiyor, o mu yapıyor diyorum. Yani komşum yıllardır yapmıyordu. Öyle bir şey de olabilir, biliyor musunuz? O yüzden böyle şaşkın şaşkın sizinle bakıyorum. Çok da hassas bir kadın. Söylesem de üzülür. Şunun büyüğü var mı acaba? Ha, şu daha büyük bak. Sedum Bronze'nin. Arkadaşlar büyüğüne bakalım. Olmuşken büyüğü olsun. Bu su aldığı için böyle birazcık rengi açık. Susuz bıraktığınızda normal vaziyetteki sedum bronzeler gibi olacaktır. Şuradan şu. Arkadaşlar şey soranlar var. Saksıların dibindeki bu soruyu çok fazla aldığım için şimdi aklıma geldi. Saksıların dibindeki bebekleri Fatma Hanım gönderebilir misiniz? Bize satar mısınız diyenler var. Arkadaşlar bir kere bebek sattım.
Kıştı. Gidene kadar kış veya yaz fark etmez. Dayanamadı, öldü bebekler ve ben çok üzüldüm. Yani emeklerimi üzüldüm, inanın. Tabii ki sonrasında o kişiye ben bitki gönderdim. Telafisini yaptım. Telafiyi yapmaya çalıştım ama arkadaşlar ben kendim çok üzüldüm emeklerime. Arkadaşlar şöyle bu özel tür diyebiliyorum. Bana da hediye gelmişti. Şöyle kaktüslerden de yine yollayayım. Çünkü sen bilirsin kargosunda bazı tercihli kargolar olmadıktan sonra bazıları tercihli kargolar arkadaşlar. Kaktüs istemiyorlar. Kaktüs istemeyenlere ben de göndermiyorum. Ama kaktüs isteyenlere de hiç ihmal etmiyorum. Gönderiyorum. Bakın sökülmüş. Sen niye söküldün acaba? Bu aeniyumdan koydum. Bu aeniyum büyüyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Şunun rengi çok güzel aslında. Şöyle bakın, böyle çok güneşsiz kalmış. Güneşsiz kalıncaki haline bir bakın. Ondan sonra burada koymadığım bu kalançolardan koydum. Baldi koymadım. Ama baldi şu aşağıdan koyacağım arkadaşlar. Şimdi gelelim mi şuraya? Şimdi arkadaşlar şunu koyayım. Ve şuradan da şunu koyayım. Sera bitkilerinden bunlardan da koyuyorum. Çünkü elimde şöyle arkadaşlar bakın şey var burada. Pollux. Pollux saksıdansa bunu koyayım. Ondan sonra şurada baldilerim var. Bakın. Baldilerim var. Baldilerimden tekli olanlar var mı diye bakacağım. Baldilerden tekli olanlar yok arkadaşlar ama şunu yukarıya çıkartalım. Hem ekelim sizinle hem de ayıralım.
Şimdi arkadaşlar bazı boşalan yerler vardı. Saksılarım da şu büyüğü koyuyorum. Saksılarım da yavaş yavaş boşalıyor. Tekrar doluyor. Dipleri bebek olduğu için tekrar doluyor. Bunları benim bir sulamam lazım. Başka var mı? Kestiklerimden şöyle var. Onu da şuraya hemen sokuşturacağım. Sedum clavatum. Herkese de koyma konu nasip olmuyor arkadaşlar. Ama ondan da koydum şöyle şuradan. Arkadaşlar bakın şöyle bebeklere bakar mısınız? Bu pembe renk. Şöyle çürüyenler olmuş. Buraya gidip geldikçe ben büyüyenleri koyuyorum. Bakıyorum hangisi büyüdü. Bakın şu da büyümüş. Yani ziyan etmiyorum. Hediye koyarız arkadaşlar. Hatta şöyle yapayım ben. Şu baldilerden 2 tane koyayım. Baldi hem de. Raptolarda. 2 tane koyayım. Şimdi arkadaşlar ben birkaç tane de şunlardan koyayım. Ondan sonra diğer balkona geçeyim. Kaç tane olduğunu size ben söyleyeceğim. Kaç tane bitki olduğunu. Şu yakuttan istemiyor arkadaşlar. Yakutu binbir surat arkadaşlar, binbir surat. O binbir suratları da ekmem lazım. Biz geçelim.
Arkadaşlar diğer camdan sadece olmayan Mendoza'ydı. Mendoza koyuyorum. Buradan da ne almaya geldim? Bangkoklu. Buradan mı alırım, diğer camdan mı alırım bilemedim ama balkonda da var. Ama olsun. Şuradan bir tane buldum. Bu Bangkoklularda arkadaşlar dikkat edin. Aldığınızda şey gelmesin size. Yani nasıl söyleyeyim? Şöyle küba kekiğe. Bangkokluların eğer çiçek açmışı gelirse öldü demektir. Bunu böyle silkeliyorum biliyor musunuz? Yoksa o nasıl arkadaşlar hiç dokunmuyorum. Nasıl oluyorsa yine benim böyle bir tarafıma batabiliyor. Şuraya şunu. Şuraya da şunu. Saksılar en ufak susuzlukta firara geçiyor. Yani dibinizde arayın böyle susuzluğunuzu. Yok. Nasıl oluyorsa rüzgar mı savuruyor. Çıkıyor şeye. Yakut kolyesi sarı çiçek açmış. Bu arada da çok susuz belli. Onları sulamam lazım arkadaşlar. Şurada şu türden. Şundan da alayım bir tane. Bu da sarı çiçek açan bir tür şöyle. Arkadaşlar bu kargoya da var ya, aklıma ne geldiyse koyduğum bir kargo oldu ha. Bu arada Cesur'a şuraya ev yaptım. Şimdi size onu da göstereyim. O kadar susuz ki kırılmıyor. Şundan da şöyle küçük bir parça koyayım. Arkadaşlar bakın. Şuraya Cesur'a yemeğini orada verip oraya alıştıralım. Kışın da diyorum şey olsun. Tabii rüzgar poşet moşet getirmiş oraya, onlara aldırırım çocuklara. İşte Cesur'a ev yaptık giderse eğer. Cesur'da da hiç oraya gidecek de orada yatacak göz yok ama yani Cesur'un tek derdi bizim eve gelsin. Bizimle yaşasın.
Arkadaşlar şu opalina var ya, o kadar zor yetişen bir tür ki tam Haziran ayında yapraklarını kopartmıştım. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, 5 aydır, tam 5 aydır kesinlikle yok. Bir tane mi kök vermezsin ya? Bir tane mi kök vermezsin? Vermedi arkadaşlar. Yok. Şimdi arkadaşlar bazı türlerim var. Üretimde olanlar var. Bitenler var. İşte o şekilde olanları gönderemiyorum. Ama bayağı şu anda kaç? 25 türdü. Videoyu kapatınca saydım. 25 türdü. Buradan ne kadar topladığıma bakacağım. Buradan da topladıklarımı saydıktan sonra bunlardan koydum. Şirek koyamıyorum. Çünkü şirek şöyle iki tane isteğe bağlı. Azalınca isteğe bağlıya düşüyoruz. Arkadaşlar yine söylüyorum. Şundan isteyene istediği kadar gönderebilirim. Başka isteyenler de oluyor. Bölerim. Sizin aranızda pay ederim. Herkesin olsun arkadaşlar. Herkes de olsun. Ve başka koyacağım hiçbir şey kalmamış. Bundan zaten koydum. Bundan koydum arkadaşlar. Şundan da koydum. Bunlar Grapto. Bakın Grapto kelle alınca böyle nasıl güzelleşiyor. Bakın küçük küçük güller tepesinde oluyor. Şu bu kadar. Bundan koymuştum diğer bir kargoya. Ama kaç tane kalmış? 4 tane kalmış arkadaşlar. O kalsın. Bana da kalsın yani. Şundan koydum, bundan koydum. Bundan diğer şeyde, şundan sarı kızdan koydum. Böyle arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar olsun. Böyle inşallah buralar özel türlerle de dolar taşar. Ama arkadaşlar ben yani özel tür derken baktığınız, yetiştirdiğiniz, sizin büyüttüğünüz her şey özeldir.
Benim için şöyle söyleyeyim. Kendi yetiştirdiklerim o kadar özel ki, şurası o kadar özel ki benim için. Şurası o kadar özel ki. Hani kendi yetiştirdiklerim bunlar arkadaşlar. Ölçütü yok. Ben onları sevgiyle yetiştirdim. Böyle mutlulukla yetiştirdim. Mutluyken geldim onlara baktım. Üzüntülüyken geldim onlara baktım. Böyle gönlüm ferahladı. Arkadaşlar şu yapraktan da bir tane koyayım. Biliyorsunuz yapraktan bebekleyen bir tür. Ha, burada da kaç tane olmuş? 25 taneydi. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 tane var. Arkadaşlar şöyle son olarak da size şöyle özel tür bebek yatağımı göstereyim. Burası benim özel türlerimin bebek yatağı arkadaşlar. Sabahtan ay motor şu yaprakları koydum. Bu özel tür değil fakat bende olan bir tür değil. Bende olan bir tür olmadığı için onun yapraklarını da buraya koymak istedim. İsmi neydi bunu? Gusto. Gusto'ydu galiba ya. Onun yaprağıydı. İşte çoğaltayım. O şekilde olsun diye şu kraptolarımı biraz susuz bırakmayı düşünüyorum. Daha gül gül olsunlar. Ondan sonra inşallah bakacağız arkadaşlar. Şimdi neyi fark ettim biliyor musunuz? Ben ne koymadım? Kalpli yapraklı koymadım arkadaşlar. 36. Her zaman 36 olmayabiliyor. O anki elimdeki bitkilerden mesela bu ara çok fazla kargo, sen bilirsin kargosu çıkartmamışsam mesela büyüyor. Bu aralar var yani elimde bitkiler. O anki duruma göre koyuyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.